Evet arkadaşlar, biliyorsunuz her şey gelişti artık yani. Her şey değişti. Facebook var, Instagram var, bir sürü ıvır zıvır her şey var. Tinder var, Cinger var, bir sürü saçma sapan şeyler var. Böyle bir ortamda yaşıyoruz. Yani Avrupa gibi her ne kadar ekonomimiz olmasa da birçok <laughs> şeylerde globalleşmeye çalışıyor insanlar. Yalnız globalleşmeyen bir şey var ki o da, tabii sizin ortamlarınızı bilmiyorum ama globalleşmeyen bir şey var ki o da bir kızla ya da bir kadınla ya da herhangi bir, yani her neyse işte neyle buluşuyorsanız <laughs> artık buluşurken e, hesabı erkeğin ödemesi. Yani bu- burada bir sıkıntı var ya. Neden ki yani oturuyorsunuz, bir ihtiyaç duyuyorsunuz. Ulan ayıp mı olur acaba? Hala onun ayıbındasın. Oğlum her herzeyi zaten her zıkkımı yerken kadın, yani karşındaki kızın senden bir farkı yok, onu söyleyeyim. Yani hiçbir farkı yok yani, her şeyde var yani. Senin telefonunla konuşup buluşuyorsunuz. Sen gittikten sonra ne malum Face'e bakmadı, oraya bakmadı mı? Zaten kız milletini biliyorsun. Yani bir beğeni alsa zaten oradan yani yani otuz, uçacak üstüne yani, öyleler yani. Neye güvenip neyine güvenip yatırım yapıyorsun? Ulan bir tane poğaça ısmarlama. Çok istiyorsa yarı yarıya ortak ortak yemeniz lazım yani. E sıcaklık olsun, güzellik olsun, Cem Yılmaz'ın filmdeki gibi. Hoş sohbet olsun <laughs> yani geçin bu işleri geçin. Anlatabiliyor muyum size? Yani hataya düşersiniz diye düşünüyorum. E, ne alacak ya yediğimizden? Ne yediğimizden? Bugün bir yere gitse zaten fiyatları iki kat olmuş, üç kat olmuş. E, e bir güzellik yapın. Ya bunu hak ediyor mu? Değdi mi şimdiye kadar yaptıklarınız? Ay değdi işte, şu anda işte yirmi senelik, işte otuz senelik, kırk senelik birlikte. Ay bırakın Allah aşkına, her şeyi yaparken bakın her şeyi yaparken Avrupa standartları, tamam mı? Her zıkkım yerken, görüşlerini belirtirken, kadın hakları, o hakları, bu hakları, her şeyi belirtirken tamam. E lan bu masaya oturuldu mu erkekte şöyle bir trip başlıyor. Ulan parayı ben ödeyeyim, ayıp olur ya, hadi ben şşt, yapma gibisinden yani. Neden yani kadınların kadınla otururken sürekli hesap ödeme isteği oluşuyor sizde yani? Yani öküz müsün, barzo musun? Öküz müsün, barzo musun da kendinde ne yaptın belli değil. Bütün gün ne yaptın belli değil. Ne kadar güvenilirsin sen? Sen nesin yani? Sen niye vermiyorsun? Ya her, yani şey yapmaya gelince erkekten kalır yanınız yok. Yani bazı erkekleri tenzih ettiğim gibi bazı kadınları da tenzih ediyorum. Ama ya bir erkekten kalır yanınız yok. Her yerde varsınız yani, kusura bakma. Yani her türlü işte bunun böyle olması gerekmez mi? Hak, istersen şöyle davranman gerekmez miydi? Şunu yapman gerekmez miydi? Bunu yapman gerekmez miydi? Deyip bir sürü şey önünüze koyuyorlar. Kendileri, kendileri rahat duruyor mu sanıyorsunuz? Yani iki ay, üç ay, dört ay, beş ay takılacaksın. E kafanda erkek. Ben bu şeyi e, özellikle samimi erkekler için konuşuyorum. Çok kendilerini kandırıyorlar yani. Yani görürsünüz bazen <laughs> televizyon, televizyona çıkıyor anasını satayım. E, yirmi otuz, kırk yıldır evlenmemiş herif. Tamam mı? kırk yıldır evlenmiş herif. Bir tane Suriyeli mi artık ne ne görmüş ben de bilmiyorum yani. Bir kadın görmüş yani. Artık kime vermişse şimdi buradan Suriyeli deyince de başımı ağrıtmayın yani. Hadi Suriyeli lafını kaldırdım, yok. Yani herhangi bir kadını görmüş çünkü öyleydi ama kanalı hadi kaldırdım. O lafımı duymamış sayın. Kafamı ağrıtmayın yani.
Çıktı televizyona, daha ulan nikah kıyılmamış, daha bir şey yapılmamış. Bütün adam birikimini ulan kırk senedir biriktirmişsin. Yani tamam aklına şeyin yer değiştirmiş onu biliyoruz da yani biraz da önüne bak da yani biraz akıllı ol yani. E, tak parayı verdi, hepsini kaptırdı ona. Yani nereden geliyor bu özgüven? Ne oldu? Bak gitti. Gelelim buraya, konuyu uzatmak istemiyorum yani. Masaya otururken bu ihtiyaç nereden doğuyor? Yani illa ki ben ödeyeceğim, ben ödeyeceğim, ben ödeyeceğim. Niye sen ödeyesin ya? Yani bunu alıştırırsanız böyle <laughs> gidiyor zaten sürekli o tanışma aşamasında. Erkek hatırlayacak, erkek özel günleri hatırlayacak, erkek özel günlerde yapacak. Yok ya. Bu rolü bize kim biçiyor? Yani nereden oldu bu yani? Nerenizden çıkardınız da niye bize uyduruyorsunuz? Yani neden bize yükümlülük sağlıyorsunuz? Yani bunu yapacaksın, bunu yapacaksın, günleri sen atacaksın, geceleri sen atacaksın, onu sen atacaksın, bunu sen atacaksın. Yok ya ne? Karşı şey mi? Bir şey mi? Başka bir şey yok mu? Yani geçin bu işleri gidin Allah aşkına ya. Yani bence her iki tarafın da kendisine saygılı olması lazım. Çünkü herkes güvenilmez. Herkes kim kime güvenecek Allah aşkına? Herkes kafayı yemiş durmuş yani. Çok fazla irdelemeye gerek yok. Bir şekilde hayat gidiyor. Bakın önünüze. Ama bu hesap ödeme saçmalığı gerçekten sıkıntılı. Erkekte bu hissiyat niye oluşuyor hala anlamış değilim. Erkek özel günleri niye hatırlamak zorunda? Bunları anlamış değilim. Hatırlamayınca odun oluyorsun tabii. Kibar erkek, güldüren erkek. Kibar erkek, güldüren erkek mi istiyorsunuz? Siktirin gidin oraya. Bu kadar basit. Canınız cehenneme deyin. Geçin yani, kendinizi yükümlü hissetmeyin. Kendinizi yani birileri varken de yani birileriyle tanıştıktan sonra ya işte ben seninle tanıştım, bundan sonra hayatım yok. Bundan sonra şey yok, ben olsun. Ne yapamıyorsun lan sen? yetmiş yedi sülalen ölecek oğlum. Anam babam varsa her şeyin gidecek. Tek başına kalacağım bu hayatta. Biraz ayakta durmayı öğren. Ayakta durmayı öğrenin. Gerisi boş. Of of. Ya da çok istiyorsanız <laughs> yani tek derdimiz bu değil aslında. Mevzuyu biraz genişlettim fark ettiyseniz. Çok derdiniz varsa gidin cebinizden paranızı çıkartın. Değiyorsa tamam mı? Gidin paranızı verin, yatırım yapın. Ondan sonra değiyorsa gerisini siz bilirsiniz. Benim cebimde param var. Kıza etki yapayım diyorsanız neyin etki yapacaksınız yani? Eminim yani beş dakika sonra yani direkt Messenger açacak altı bin altı yüz altmış altı tane erkek mesaj atmış olma ihtimali yüksek. Zaman böyle yani, kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın.